Sahip oluyor. Kendisi yükleniyor, faul Turgay'a. Evet, diziyle Cihangir'i engelledi. Bu bir faullü hareketti. İtirazlara bir ölçüde yol açıyor ve Muharrem Aydınoğlu'nun da hareketinin kasti faul olduğunu şu anda görüyorum. Evet. Çok kritik bir anı belki de oyunun bu sayın seyirciler. Oyunun bitmesine 8 dakika 15 saniye var. Cihangir yerde, hakemlerin kasti faul kararı açıklandı. Cihangir kalktığı takdirde oyuna devam edebilecekse eğer iki serbest atış kullanacak. Ve iki serbest atıştan sonra da Karşıyaka yandan topu kullanma şansına üstelik sahip olacak. Bu önemli bir avantaj. Evet, Cihangir kalkıyor. Islanan zemin kurulanıyor. Seyirciler coşkuyla Karşıyaka'yı destekliyorlar. Ve Cihangir iki serbest atıştan ilkini sayıya çevirdi. Fark şimdi tam 10 sayı. 80-70. 11 sayı. Ve Karşıyaka yandan topu oyuna sokuyor. Birtan turnikeyi buluyor. Faul işareti var Muharrem Aydınoğlu'nun. Hücum faulü verildi Birtan'a. Suat topu yandan oyuna sokacak. Birtan. Cihangir.
Kendisi kullanıyor ve basketi sağlıyor. Bu karşılaşmada Cihangir hem Dawkins'in marke edilmesinde üstlendiği önemli görevi yerine getirirken hem de hücumda gösterdiği performansla Karşıyaka'nın önde gitmesinde birinci rolü oynayan oyunculardan biri oldu. Ve karşılaşma devam ediyor. Suat Wiley oyunu yavaşlatıyor ve Birtan topu alıyor şimdi. 5 numaralı oyun işaretini verdi. Döndürdü. 5'ten 1'e geçtiler. Birinci set oyununu oynuyor şimdi Karşıyaka. Birtan ve Karşıyaka 30 saniyelik hücum süresini doldurmuş oldu. Bu nedenle Galatasaray yandan başladı. Turgay 3 sayılık bir atış deniyor. Rebound. Boşta kalan top dışarı gidiyor Galatasaray'dan. Cihangir yandan başlatmadan önce alınan bir mola var. Mola Galatasaray'ın. Sayın seyirciler, Karşıyaka basketbol takımı bundan önce bir defa daha final oynamıştı. 1983-84 sezonunda. Ancak o sezonda Efes Pilsen'le finali oynayan Karşıyaka 3 karşılaşma sonunda ancak ligi ikinci olarak bitirebilmiş, şampiyonluğu elde edememişti. Bu günkü karşılaşma da yine Karşıyaka'nın finalde oynadığı ikinci karşılaşma oluyor bu sezon için. Birinci karşılaşmayı Galatasaray İstanbul'da kazandığı için İzmir'e avantajlı olarak gelmişti. Karşıyaka'nın şampiyonluk şansını sürdürebilmesi bu karşılaşmayı mutlaka kazanması şartına bağlı. Ve şu anda da skorda Karşıyaka 13 sayılık bir farkla önde. Şu ana kadar elde ettiği en farklı skor bu, 83-70. Cihangir. Rebound. Wiley'de kalıyor. Wiley topu dışarıya çıkaracak, kullanmıyor. Evet, Cihangir'e bir pas. Top çeviriyor Karşıyaka. Suat karşısında Dawkins, Birtan yükleniyor. Suat bomboş bir 3 sayılık atış yakaladı. Rebound Cihangir. Yükleniyor. Rebound. Wiley, basket.
Farkı 15 sayıya çıkardı Karşıyaka böylece. Oyunun sonuçlanmasına 6 dakika var net şu anda. Dawkins. Cihangir marke etmeye çalışıyor Dawkins'i. Bu arada Dawkins'in Suat'a itirazları var. Ortalık bir anda karıştı. Foto muhabirleri de oyun alanından yakın çekimler elde etmeye çalışıyorlar. Hakemler oyun alanını mutlaka boşaltmak durumundalar. Cihangir Dawkins'i marke etmeye çalışırken bir faule yol açmıştı. Evet, üçüncü şahıslardan arındırıldı oyun alanı şimdi ve Dawkins yandan başlatacak. Hakemler oyuncuları sükunete davet ediyor. Bu arada Davis engel oluyor Calvin'in de top almasına. Çağatay 3 sayılık bir atış kullanıyor ve baskete çeviriyor. Fakat Cihangir yerde. Evet. Bu arada herkesin baskete baktığı anda Cihangir kimin vurduğu belli olmayan bir dirsek yedi ve yerde. Oyunun bu dakikaları biraz elektrikli geçiyor. Ve yine ıslanan zemin kurulandıktan ve üçüncü şahıslar da oyun alanını terk ettikten sonra karşılaşma devam edecek. Cihangir'de bir sakatlık söz konusu değil. Oyuna devam ediyor. Ve Suat başlattı. Oyunun son 5 dakika 37 saniyesi sayın seyirciler. Suat driblinglerle topu çıkarıyor. Davis Karşıyaka top çeviriyor ve zamanı kullanıyor. Wiley. Son 10 saniyesi bu hücumun. Birtan. Davis dışarı çıkarak şutu kullanıyor ve basketi sağlıyor. 87-73. Dawkins. Driblinglerle yaklaşıyor. Kendi reboundunu aldı. Wiley kesiyor. Ama faul olduğunu işaret ediyor Aydemir Ekti.
Bu arada Galatasaray'da oyuncu değişikliği var. Mehmet Ali çıkıyor ve Turgut giriyor. Dawkins ilk serbest atışta sayı kazandıramıyor. İkinci atış ve sayı. Suat Birtan. Net 5 dakika var şimdi oyunun sonuçlanmasına. Birtan ve Galatasaray savunmasında değişiklik görüyorum. Bölge savunması uyguluyorlar. 2-3. Birtan'ın isabetsiz bir şutu ve Karşıyaka topu kaybediyor. Galatasaray yüksek tempoyla hücum edecek. İşte Dawkins ve yine Dawkins'te kalan top basket. Ve Nadir Vekiloğlu Karşıyaka koçu bu durum karşısında Galatasaray'ın da değişen savunması karşısında sanırım bir mola almak ihtiyacını hissetti. Oyunun sonuçlanmasına şu anda 4 dakika 34 saniye var. Karşıyaka karşılaşmayı 11 sayı farkla 87-76'lık skorla önde götürüyor. Fark 11 sayıya indi. Biliyorsunuz 6. dakikada 15 sayılık bir farka yükselmişti Karşıyaka. Galatasaray 4 sayılık farkı kapattı. Evet. Mola süresi doldu. Galatasaray oyun alanındaki yerini alıyor ve Suat başlattı. Birtan, Cihangir, Dawkins onu yakından marke ediyor. Suat, Davis, Suat. Bir bounce pass geçiriyor Davis'e. Muharrem Aydınoğlu'nun düdüğü 3 saniye kararı Davis aleyhine. Calvin topu alamıyor çünkü Wiley ona gitmeden topu kesiyor. Bu arada dışarıda pozisyonu birlikte seyrediyoruz. Wiley foto muhabirlerine takılıp düşüyor ama bir sakatlık yok. Ve Turgut yandan oyunu başlatıyor. Dawkins 2-3 numaralı oyun diye işaret ediyor.
Ömer şutu kullanıyor. Rebound Wiley. Sakin bir şekilde top çıkarıyor. Oyunu yavaşlatıyor. Ve Davis'e son derece kötü bir pas. Karşı atakta Turgut ve basket. Galatasaray farkı 9 sayıya indirdi böylece. Son 3,5 dakikası karşılaşmanın. Birtan. Suat. Birtan. Davis top istiyor. Suat. 3 sayılık bir atış. Son derece kritik 3 sayılık bir atış ve 90-78 yapıyor skoru Suat. Karşı atış Dawkins'ten. Birtan. Pota dibi ve Davis'in topu ikinci pozisyonda tikliyor. Davis önce turnikeyi kaçırdı ama yine tikliyor ve 92-78 yapıyor durumu. Karşıyaka 14 sayı farkla önde. Oyunun son 2 dakika 34. saniyesi, 34 saniyesi ve Wiley'nin bir faulünü görüyoruz Calvin'e. 4 faul oldu Wiley içinde. 2,5 dakikaya yakın bir süre var. Ancak 14 sayılık farka rağmen bu tür karşılaşmalarda galibiyetin garantilendiğini ifade etmek mümkün değil. Calvin 2 serbest atıştan ilkini kullanıyor ve sayı fark 12 sayıya indi. Galatasaray'da pres başladı. Çağatay Birtan'a pres yapıyor. Birtan reverse'lerle topu hücum yarı alanına taşıdı. Ve çok güzel bir pas geçiriyor Davis'e. Gerçekten çok kritik ve Davis smaçlıyor. 3 sayılık bir atış deniyor Calvin. Rebound Turgut. Rebound Calvin'den top dışarı gidiyor. Hawkins hakem Aydınoğlu'nun ikazlarını dinlemiyor. Kulak bile asmadı ama o çağırıyor ve ikaz ediyor.
Evet. Dışarı giden topa dokunmaması gerektiğini söylemiş olmalı. Galatasaray karşısında son 2 dakika Karşıyaka 14 sayılık bir farkla önde giriyor. Wiley, Calvin karşısında ısrarla top çıkarıyor. Davis bir smaç daha. Basket geçerli. Aydemir Ekli'nin bir de faul işaretini görüyorum. Ve artık Karşıyaka'nın galibiyeti garantilediğini söylemek mümkün. Çünkü fark 16 sayı, 96-80. Bir de serbest atış kullanacak Davis. Oyunun bitmesine ise sadece 1 dakika 46 saniye kaldı. Ve Halil Üner, Galatasaray koçu Dawkins'i oyundan alıyor. Davis de bu arada serbest atıştan farkı 17 sayıya çıkarıyor. İzic. Savunma yapılmıyor artık. Ve Karşıyaka zamana oynuyor. Birtan Çağatay'a rağmen topu taşıyor. Bir reverse arkasına aldı ve evet, vakit geçiriyor. Vakit geçiriyor Birtan ve Muharrem Aydınoğlu Birtan'a bir hücum faulü veriyor bu pozisyonda. Galatasaray İzic'e yandan başladı. Çağatay, İzic, Cihat oyunda ve basketi sağlıyor. Galatasaray karşılaşmayı kaybettiğini kabul etti ve iki Amerikalı oyuncusunu da dışarı almış durumda. Wiley, son dakikaya girdik. Wiley topu dışarı atıyor. Ve evet, gevşeyen takımını toparlamak ihtiyacında Nadir Vekiloğlu, Karşıyaka antrenörü. Şu anda oyunun bitmesine 54 saniye kaldı. Fark 13 sayı. Fakat karşılaşmayı garantilemiş olmanın rahatlığı içinde zaman zaman toplar kaybediyor. Biraz önce Birtan hücum fauliyle top kaybetti. Şimdi Wiley hatalı bir pasla topu dışarı attı. Her şeye rağmen Nadir Vekiloğlu skorun açık olmasına rağmen takımını toplamak ihtiyacında.
Ve iki takımın da mola hakkı böylece doldu. İziç yandan başlatıyor. Çağatay, Mehmet Ali 3 sayılık atış deniyor. Basket ve Galatasaray presi devam ediyor. Davis son 37 saniye. Cihangir topu kullanıyor. Kendi reboundunu aldı. İziç faul yapıyor. Sanırım 5. faulü. Nitekim oyunu terk ediyor. Ve yerine girecek oyuncu henüz belli değil. Erol'u oyuna alacak Halil Üner. Artık oyuna formalite olarak devam ediyor Galatasaray. Cihangir'in ilk atışında sonuç yok. Birebirdi ve karşılaşma son 27 saniyesinde Cihat, Mehmet Ali, Turgut boş bir şut ve çembere asılan Cihat, Muharrem Aydınoğlu durduruyor. Ne karar verdiği belli değil ama yandan Karşıyaka'ya topu veriyor. Cihangir son 5 saniye topu tipliyor. Davis bir daha tipliyor. Basketi sağlıyor. 99-87 yapıyor skoru ve Karşıyaka İzmir'de finalin ikinci karşılaşmasında Galatasaray'ı 99-87 yenerek bir üçüncü karşılaşmayı İzmir'de oynama şansını elde ediyor. Ve böylece İzmir'den yaptığımız naklen yayın burada sonuçlanıyor. Tüm naklen yayın ekibimiz adına ben Neşan Kuymulu hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Anons yapıyorlar mı? Hemen söyleseniz anons yap.